Milattan önce beş yüz seksen beş yılının bir bahar günü Anadolu'dasınız. Meydanda Medler ile Lidyalılar arasında amansız bir savaş sürüyor. Çığlıklar, kalkanların çarpışması, kılıçların sesi, toz bulutu içinde nefes almak bile zor. Derken ansızın gökyüzü kararmaya başlıyor. Sanki görünmez bir el güneşin üstüne kara bir örtü çekiyor. Ordu bir anda susuyor. Düşmanınız da yanınızdaki asker de aynı korkuyla göğe bakıyor. Kılıçlar ellerden düşüyor, savaş sona eriyor. Çünkü herkes aynı şeyi düşünüyor. Tanrılar kızdı. Ama bu olayın nedeni tanrıların gazabı değildi. Bu bir güneş tutulmasıydı. Ve ilginç olan bu tutulmanın yaşanacağını daha önceden bilen bir bilge vardı. Gökyüzünü dikkatle gözlemlemiş, eski bilgileri kendi aklıyla yorumlamıştı. Onun farkı tanrıların öfkesine değil, evrenin düzenine kulak vermesiydi. O bilge Miletli Thales'ti. Peki kimdi bu Thales ve nasıl olmuştu da göklerin dilinden anlayabilmişti? Yaklaşık milattan önce altı yüz yirmi dört yılında bugün bizim topraklarımızda Aydın'ın hemen yanı başındaki Milet şehrinde doğan Thales, Antik Yunan dünyasının yedi bilgesinden biri olarak ün kazanmıştır. Onun farkı şuydu: doğa olaylarını tanrıların kaprisleriyle değil, akıl ve gözlemle açıklamaya çalışıyordu. İşte bu yüzden felsefe tarihinin başlangıç noktalarından biri sayılır. Aynı zamanda bir matematikçi, astronom, mühendis ve devlet adamı olarak da anılır. Kendi dönemi ve sonrasında o kadar saygın bir isim haline gelmiştir ki, Thales gibi zeki deyimi antik çağda birini övmek için kullanılıyordu. Şimdi ise gelin, göklerin dilini çözmeye çalışan bu bilgenin hayatına ve fikirlerine daha yakından bakalım. Genç Thales'in ailesi ve çocukluk dönemi hakkında elimizde çok az bilgi var. Bazı antik yazarlar onun Fenike kökenli bir aileden geldiğini ileri sürse de genel kanı İonya'nın zengin liman şehri Miletos'ta doğup büyüdüğü yönündedir. Miletos, o dönemde ticaretin ve kültürel etkileşimin merkeziydi. Thales'in yanı sıra Anaksimandros ve Anaksimenes gibi diğer öncü düşünürlere de yurtluk etmiş bu şehir, sonradan felsefenin beşiği olarak anılacaktı. Antik kaynaklarda Thales hakkında pek çok rivayet yer alır. Ancak şunu unutmamak gerekir.
Onun kendi kaleminden çıkmış bir eser elimizde yoktur. Bildiklerimizin tamamı Aristoteles'ten Herodot'a kadar farklı yazarların aktardıklarıdır. Bu yüzden Thales'in hayatına dair anlatılar, kesin bilgilerden çok gözlemler ve efsanelerle iç içe geçmiştir. Rivayetlere göre genç yaşta Mısır'a yolculuk yapmış, rahiplerle dostluk kurmuş ve geometrinin temellerini öğrenmiştir. Nil'in taşkınlarını gözlemlemiş, piramitlerin gölgesinden yüksekliğini hesaplayarak pratik zekasını göstermiştir. Hatta üç yüz altmış beş günlük yılı ve gün dönümü hesaplarını İyonya'ya taşıdığı da söylenir. Mısır'dan dönüşünde ise yalnızca teorik çalışmalarla yetinmemiş, siyasi alanda da etkin olmuştu. Tarihçi Herodot, onun Pers tehlikesine karşı İyon şehirlerini birleşmeye çağırdığını yazar. Bu, Thales'in sadece bir düşünür değil, ileri görüşlü bir devlet adamı kimliği taşıdığını da gösterir. Ama Thales'in bir diğer yönü de doğayı ve gökyüzünü dikkatle inceleyen bir bilge olmasıydı. İnsanların korkuyla baktığı fırtınalar, depremler ve göksel olaylar onun için birer gizem değil, çözülebilecek sırlar barındırıyordu. Bir an için kendinizi milattan önce altıncı yüzyılda hayal edin. Gökyüzünde şimşekler çakıyor, seller evleri önüne katıp sürüklüyor, yer ansızın sarsılıyor. Gördüğünüz manzaralar hem büyüleyici hem de ürkütücü. İçinizde derin bir korku var ama aynı zamanda merak da hissediyorsunuz. Neden oluyor bunlar? Kim yönetiyor bu düzeni? Güneş neden doğuyor da batıyor? Yağmur neden yağıyor? Şimdi sizden şunu düşünmenizi istiyorum. O dönemde sıradan bir insan bu soruya nasıl cevap verirdi? Elbette mitlerle. Dünyayı tanrılar yarattı derdi. Yıldırımlar Zeus'un öfkesinden geliyor derdi. Depremler, yerin altındaki devasa yaratıkların kımıldamasıdır derdi. Denizleri, selleri, fırtınaları ise hep bir tanrının kaprisine bağlardı. O dönemin insanı için bu cevaplar çok anlamlıydı. Çünkü bilinmeyen karşısında korkmak insanın en doğal refleksidir. Bu cevaplar korkularını hafifletiyordu. Ama bir kişi vardı ki, diğerleri gibi tanrıların kaprislerini anlatmadı. O, gözlerini doğaya çevirdi ve aklıyla cevap aramaya çalıştı. Bu kişi Thales'ti. Her şeyin kaynağı sudur diyor Thales. Evet, yanlış duymadınız. Su. Ne Zeus'un şimşeği ne Poseidon'un hiddeti. Hani o her gün gördüğünüz, içtiğiniz, ellerinizi yıkadığınız su. Peki ama neden su? Nereden çıktı bu fikir?
Thales etrafına dikkatle bakıyor. Hayatın olduğu her yerde su var. Bitkiler susuz yaşayamaz, hayvanlar da insanlar da. Su bazen buharlaşıp göğe yükseliyor, bazen buz olup sertleşiyor. Aynı madde farklı hallere dönüşebiliyor. Ve Thales diyor ki,
Belki de evrendeki bütün çeşitliliğin temelinde su var.
Bakın farkı görüyor musunuz? Mitler doğayı tanrıların öfkesiyle açıklıyordu. Thales ise gözlem yapıyor, mantığını kullanıyor, doğayı doğanın kendisiyle açıklamaya çalışıyordu. Evet, bugün biliyoruz ki evrenin kökeni su değil. Ama Thales'in asıl önemi burada yatıyor. İlk kez biri doğaüstü masalları bir kenara bırakıp akıl yoluyla evreni açıklamaya girişti. İşte bu yüzden onun basit görünen su cevabı aslında insanlık tarihinde felsefenin ve bilimin doğuşunu müjdeleyen dev bir adımdı. Thales sadece soyut felsefi düşüncelerle kalmamış, aynı zamanda gökyüzünü dikkatle inceleyen bir öncü astronomdu. En meşhur başarısıysa videomuzun girişinde de değindiğimiz üzere milattan önce beş yüz seksen beşteki güneş tutulmasını önceden öngörmesidir. Bu tutulmanın Med ve Lidya ordularının savaşını durduracak kadar etkili olması Thales'in ününü kat be kat artırdı. Herodot, Thales'in bu tutulmanın gerçekleşeceği yılı önceden bildiğini ancak tam zaman ve konumunu bilemeyeceğini aktarır. Peki Thales bunu nasıl öğrenmişti?
Muhtemelen tamamen kendi gözlemleriyle değil.
Babil astronomlarının yüzyıllar boyunca tuttukları kayıtlar, gökyüzündeki döngülerin izlerini ortaya koyuyordu. Thales'in bu bilgileri öğrenip kendi gözlemleriyle birleştirerek böyle bir tahminde bulunduğu düşünülür. Elbette modern hesaplara göre o dönemin bilgileri tam bir güneş tutulmasının kesin zamanını ve yerini önceden belirlemek için yeterli değildi. Ancak Thales'in yaptığı bu öngörü antik çağ insanları için olağanüstüydü ve onu göklerin sırlarına vakıf bir bilge olarak efsaneleştirdi. Üstelik Thales'in gökyüzüne dair katkıları yalnızca güneş tutulmasıyla sınırlı değildi. Hayal edin, antik çağda gecenin karanlığında bir gemiyle denizdesiniz. Ufuk çizgisi görünmüyor, tek rehberiniz gökyüzündeki yıldızlar. O dönemin Yunan gemicileri, yönlerini bulmak için gökyüzünde kolayca fark edilen Büyük Ayı takım yıldızına bakıyorlardı. Ama bir sorun vardı. Büyük Ayı gece boyunca gökyüzünde geniş bir yay çizerek hareket ediyordu. Yani çok hassas bir pusula değildi. İşte bu noktada Thales devreye giriyor. Muhtemelen denizcilikte usta olan Fenikelilerden öğrendiği bir bilgiyi Yunan gemicilere aktarıyor. Büyük ayıyı bırakın, onun yerine küçük ayıya bakın.
Çünkü küçük ayının en parlak yıldızı, bugün hepimizin bildiği kutup yıldızı, gökyüzünde neredeyse sabit bir noktada duruyor. Diğer tüm yıldızlar gece boyunca hareket ediyor gibi görünürken, kutup yıldızı hiç kıpırdamadan hep aynı yeri işaret ediyor. Gerçek kuzeyi. İşte Thales'in farkı burada. Mitolojik hikayelerden değil, doğanın gözlemlerinden bir yol çıkarıyor. Basit ama hayati gözlemlerle hem bilime yön veriyor, hem de insanların günlük yaşamını kolaylaştırıyordu. Üstelik onun gökyüzüne bakışı yalnızca geceleri yön bulmakla sınırlı değildi. Thales için yıldızlar hem yolunuzu gösteren bir pusula hem de zamanın akışını anlatan bir takvimdi. İşte bu noktada gün dönümleri ve ekinokslar devreye giriyor. Thales, Mısır'a yaptığı yolculukta bu bilgileri öğrendi. Fakat onun farkı bu bilgileri sadece uygulamakla kalmamasıydı. Mısırlılar için bu günler ekim ve hasat zamanını belirleyen işaretlerdi. Thales içinse bu, evrenin düzenini anlamanın anahtarıydı. O, bu tarihleri yalnızca gözlemle beklemeye değil, gökyüzündeki hareketlerden önceden hesaplamaya çalıştı. Yılın en uzun gecesini, en uzun gündüzünü, geceyle gündüzün eşitlendiği anı bir sistemin parçası olarak görüyordu. Mısırlılar doğayı okuyan pratik ustalardı. Thales ise o okumaları alıp bu işin bir matematiği olmalı diyerek yeni bir yol açtı. Ve işte bu yüzden eski Mısır'ın gökyüzü bilgisi olmasa Thales'in keşifleri belki mümkün olmayacaktı. Thales'in akılcı bakışı olmasa da o bilgiler felsefe ve bilimin doğuşuna dönüşmeyecekti. Thales'i sadece gökyüzüne bakan bir bilge sanmayın. Onun adı geometri ve matematik tarihinde de altın harflerle yazılıdır. Eski Mısırlılar Nil'in taşkınlarını ölçmek, tarlaların sınırlarını belirlemek, piramitleri inşa etmek için pratik geometrik bilgiler kullanıyordu. Yani geometri onlar için doğrudan hayatta kalmanın bir aracıydı. Ama Thales'in yaptığı farklıydı. O, bu bilgileri aldı ve bir adım öteye taşıdı. Ölçmek için değil, anlamak için. Sadece bir tarlaya, bir piramide değil, bütün üçgenlere, bütün dairelere uygulanabilecek evrensel ilkeler aradı. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Bu konuda en önemli kaynağımız, Thales'ten yaklaşık dokuz yüz yıl sonra yaşamış olan Proklus. Öklid'in Elementler kitabına yazdığı yorumda, bazı temel geometrik ispatların ilk kez Thales'e ait olduğunu anlatıyor. Ve işte Thales'e atfedilen o teoremlerden bazıları. Bir daire çapıyla iki eşit parçaya bölünür. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir.
Kesişen iki doğrunun oluşturduğu ters açılar eşittir. İki açısı ve aradaki kenarı eşit olan üçgenler tamamen eşittir. Ve belki de en ünlüsü, bir çemberin çapını gören açı her zaman diktir. Bugün hala Thales teoremi dediğimiz kural işte budur. Düşünün, binlerce yıl öncesinden gelen bu cümleler sadece bir ölçüm yöntemi değil, aklın düzenini temsil ediyordu. Thales'in farkı buydu. Mısırlıların pratik bilgisini aldı ama onu evrensel bir dile, matematiğin diline çevirdi. Ama bu farkı daha iyi anlamak için önce o pratik bilginin nasıl kullanıldığına bakalım. Hayal edin, antik çağda yaşayan bir çiftçisiniz. Elinizde üçgen şeklinde bir tarla var. Bu tarlayı iki çocuğunuza eşit şekilde bölmek istiyorsunuz. Ama nasıl? Mısırlı bir çiftçi, Nil kıyısında yaşayan Mısırlı bir arazi ölçümcüsünü çağırıyor. Yanında eşit aralıklarla düğümlenmiş uzun bir ip var. Bu ip onun ölçüm aleti. Ölçümcü önce tarlanın en uzun kenarını ölçüyor. Diyelim ki yüz birim. Sonra ipin tam ortasını, yani ellinci düğümü bulup oraya bir kazık çakıyor. Ardından bu noktayı üçgenin karşı köşesine doğru birleştiriyor. Ve gülümseyerek çiftçiye dönüyor. İşte tarla artık eşit iki parçaya bölündü. Peki bu yöntemin her zaman işe yaradığından nasıl emin oluyorsun diye sorsanız vereceği cevap basit olurdu. Çünkü atalarımızdan beri hep böyle yaptık. Her seferinde işe yaradı. Mısırlı'nın yaklaşımı pratikti. Sorunu çözüyor, işe yarıyordu. Ama neden işe yaradığını sorgulamıyordu. Peki Thales olsaydı? Aynı problem onun önüne gelseydi, ip ve kazıkla başlamazdı. Önce yere bir üçgen çizerdi. Düşünmeye başlardı. Bir üçgeni iki eşit parçaya bölen şeyin temel ilkesi nedir? Sonra bir teorem kurar, onu ispatlardı. Bir üçgenin tabanını ikiye bölen bir doğru, karşı köşeye çekildiğinde üçgeni eşit iki parçaya ayırır. Çünkü iki küçük üçgenin tabanı eşit, yükseklikleri eşit. O halde alanları da eşittir. Ve işte fark burada. Mısırlı ölçümcünün çözümü sadece o tarlada işe yarıyordu. Ama Thales'in keşfi, bütün üçgenlerde, her yerde, her zaman geçerli olan evrensel bir kural haline gelmişti. Mısır, pratik bilgiyle hayatı kolaylaştırıyordu. Thales ise o bilgiyi alıp aklın süzgecinden geçirerek evrenin değişmeyen yasalarını arıyordu.
Evet, şimdi geldik Thales hakkındaki hikayelere. Thales'in yaşamı etrafında dolaşan pek çok hikaye vardır. Bunların bazıları belki abartılmıştır, belki de sonradan yakıştırılmıştır. <laughs> Ama tıpkı bizim Nasreddin Hoca fıkraları gibi her biri Thales'in nasıl biri olduğuna dair önemli ipuçları taşır. Aristoteles'in aktardığına göre Thales'e sürekli şöyle takılırlarmış. Bak, felsefe yapıyorsun ama hala fakirsin. Demek ki felsefe para kazandırmıyor. Thales ise onlara ders vermeye karar vermiş. Kışın yıldızları ve hava durumunu incelemiş, gelecek hasatta zeytin mahsulünün çok olacağını öngörmüş. Hemen elindeki az parayla Miletos ve komşu Kios'taki bütün zeytin preslerini sezon dışında ucuza kiralamış. Sonbahar gelince zeytinler bollaşmış ve herkes yağ çıkarmak için prese ihtiyaç duymuş. Ama bütün presler Thales'in elindeymiş. Ne olmuş peki? İstediği fiyatı çekmiş, servet kazanmış. İnsanlar şaşkınlıkla bakarken Thales gülümseyerek demiş ki, filozoflar isterse kolayca zengin olabilir. Ama onların derdi para değil, bilgi. Bu hikayeyi dinleyince insanın aklına Nasreddin Hoca'nın kurnaz fıkraları geliyor, değil mi? <laughs> Evet, aynen öyle. Bir diğer hikayemiz ise şöyle. Platon'un anlattığına göre Thales bir gece yıldızlara bakarak yürürken önündeki kuyuyu fark etmemiş ve içine düşmüş. Oradan geçen genç bir Trakyalı hizmetçi kız bu manzarayı görüp kahkahalarla gülmüş. <laughs> Gökyüzünü merak ediyor ama önündekini göremiyor. Filozofumuz ıslanıp rezil olmuş, etraftakiler de eğlenmiş. Bu hikaye yüzyıllar boyunca filozofların dalgınlığı ve soyut düşüncelerle meşguliyetinin simgesi haline geldi. Gerçekten oldu mu bilmiyoruz ama bu hikaye de felsefe tarihine eğlenceli bir ders olarak geçti. Ve işte Thales'in hikayesi de böyle. Thales'in hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Gerçek bilgelik yalnızca bugünü kurtaran pratik çözümleri bulmak değil, her yerde ve her zamanda geçerli olan evrensel ilkeleri aramaktır. O, suya bakıp evreni düşünmüş, gökyüzüne bakıp zamanı anlamış, üçgenlere bakıp sonsuz bir düzen görmüş. Ve belki de bu yüzden binlerce yıl sonra bile bize hala aynı şeyi fısıldıyor. Merak et, sorgula, yüzeyin altında saklı olan yasaları ara. Çünkü hakikati bulanlar yalnızca kendi çağını değil, bütün insanlığı aydınlatır.